Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk şarkımı çıkaracağım. Hadi o zaman başlayalım. Birazcık rahatlayalım. Oh, çok rahatlıyoruz. O zaman hadi bakalım başlayalım. Benim kekim senin yemeğin. Yerim o keki ben şimdi. Benden kaçma kekim. Yanımda kal kaçma. Durmadan çok zamanı yok. Yanımda kal kekim. Güneş geldi, ay gitti. Ay geldi, güneş gitti. Bir yıl geçti, yanımda kaybolalı. Zaman geçer, ay güneş gelir. Yanımda kal kekim. La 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 la. Güneş ay çok sıcak ve soğuk. Tadı kaçmasın. Bir yıl geçti, ay geldi. Güneş de ona eşlik ediyor. Hadi gel, hadi gel. La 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 la. Hadi gel, hadi gel. La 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 la. Benim kekim senin yemeğin. Yerim o keki ben şimdi. Benden kaçma kekim. Yanımda kal kaçma. Durmadan çok zamanı yok. Yanımda kal kekim. Güneş geldi, ay gitti. Ay geldi, güneş gitti. Bir yıl geçti, yanımda kaybolalı. Zaman geçer, ay güneş gelir. Yanımda kal kekim. Güneş ay çok sıcak ve soğuk. Tadı kaçmasın. Bir yıl geçti, ay geldi, güneş de ona eşlik ediyor. Hadi gel, hadi gel. La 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 la. Hadi gel, hadi gel. La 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 la. Şarkımı beğendiyseniz bu videoya bir tane like'ınızı alırım. Bay bay, abone olmayı unutmayın. Bay bay.